20-30 senelik kestane bir bağlama. Abdullah kardeşimin bağlamasının polyesterini bitirdim ben. Şimdi zımparasını yapacağız. Motor zımparasının tesviyesini yapıp bugün bitireceğiz Allah'ın izniyle. Ve birlikte yine test edeceğiz. Buna da equalizer takacaktık. Hem de sahnede çalacaklar. O yüzden buna da bir tane 201 takacağız. Şimdi motor zımparasını yapacağız birlikte. Tekne zımparası bitti. Şimdi sapının yanlarını da tesviye yaparak sapının zımparasını da bitireceğim. Ve tesviyesine geçeceğiz. Önce yanlarını takozla tesviye yapıyoruz böyle. Yan tesviyeleri de çünkü çok önemli bağlamaların. Tellerin simetrik gitmesi için yanlarda böyle tesviye yapmak lazım arkadaşlar.
Sap zımparalarının motorla yapılması yine tesviye olmasını sağlıyor. Bunların altı da böyle simetrik düz olduğu için. Evet, kapak ve sap tesviyesi kaldı. Şimdi onları da yaptıktan sonra bağlamamızı polisaj yapacağız. Ve birlikte test edeceğiz arkadaşlar. Eski bir bağlama olacağından tesviyesi tutacaktır. Çok çabuk tesviye bozulacağını düşünmüyorum. Bir de zaten uzak yere gidecek. Avustralya'ya gidecek. O yüzden güzel bir tesviye yapmamız lazım bu bağlamaya da yine.
Bağlamanın burgularını da değiştireceğiz. Bağlamamız bitmek üzere. Şimdi tellerini takacağız, burgularını takıp. Önce normal köprü yapıp perdelerini çekeceğim. Eşiğin yerini tam olarak bulduktan sonra eşik altı manyetiğin yerini deleceğim. Evet sevgili arkadaşlar, Abdullah kardeşimin bağlaması bitti. Gerçekten çok şık bir bağlama oldu. Sesi de çok güzel.
Abdullah kardeşim güle güle kullanasın. Şimdi 201 equalizer da takacağız buna. Ondan sonra tekrar birlikte test edeceğiz arkadaşlar. Aslında ben böyle güzel bağlamalara equalizer takmayı da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ama Abdullah kardeşim hem sahnede kullanacağı için mecburen buna equalizer da takmak istedi. Ama gerçekten akustik olarak çok güzel bir bağlama oldu. Görüntüsü de sesi de çok güzel. İşte arkadaşlar hepsi kapaktan geçiyor. Böyle güzel bağlama olması için kapağı güzel olması gerekiyor. Bu bağlamaya biz köknar bağlama kapak taktık ve renklendirdik sevgili arkadaşlar. Sedir ağacı görünümü yaptık. Abdullah kardeşim tamamen bana bırakmıştı. Ustam dedi, sen nasıl istiyorsan o şekilde yap. Nasıl güzel olacaksa o şekilde yap dedi. Bize bıraktı. Biz de elimizden geldiği kadar hem malzemeyi kaliteli kullandık hem de elimizden geldiği kadar işçiliğimizi güzel yapmaya çalıştık arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Çizilmesin diye şöyle kenarlarına da yine bant atıyorum. Pilini söküp takarken kapağı rahat açılması için bunu tam yerine takmak gerekiyor. Önce altına iki tane vida atacağım ben. Evet. Evet, çok rahat açılıp kapanıyor. Güzel oldu.
Evet sevgili arkadaşlar, Abdullah kardeşimin bağlamasının ekolajını da taktık. Güle güle kullansın. Gayet güzel oldu. Görüntüsü de çok şık, sesi de çok güzel. Ekolajı da çok güzel oturdu arkadaşlar. Ekolajırlarda en önemli şey tellerin üçünün de eşit ses vermesi. Bağlama kestane bir bağlamaydı. Çok eski bir bağlama. Ama biz bunu sıfır bir bağlama haline getirdik. Orijinalliğini de fazla bozmadık. Sapı biraz incelttik, ince istemişti. Kenarlarındaki masifi bozmadık. Yine biz ona uygun bir masif taktık arkadaşlar. Arkeşik değişti. Komple polyester tesviye ve 10 numara bir bağlama oldu. Güle güle kullansın kardeşim benim. Evet, bunu biz yine Avustralya'ya göndereceğiz. Paketleyip inşallah sapasağlam kardeşimin eline Allah'ın izniyle Allah'a emanet göndereceğiz. Allah'ın izniyle de kardeşimin eline sapasağlam ulaşır. Videomuzun sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videoda farklı bir içerikle karşınızda olacağım. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.